Minecraft dünyanın en çok satılan oyunu. Bunun bir sürü kopyası çıktı. Bugün de bunlardan birkaçını oynayacağım. O zaman başlayalım. İlk oyun çoğumuzun bildiği Blockcraft. Çoğumuz bunu en az bir kere oynamıştır. Bu yüzden fazla şey yapmayacağım. Hemen atlayacağım. Evet, ikinciyi yaptık. İşte burada kolayca bir şeyler yaptırıyor. Ha, burada spawn noktası var. Tamam. Ben hemen biraz kasılayım o zaman. Benim karakterim neden böyle? Aslında... Aha. Köy gezelim. Hmm, şunu gözüme kestirdim. Bir bakalım. Böyle bir yerde başladım. Nasıl ya? Oo. Kulenin üstündeyim galiba. Başlangıç noktası burasıymış. Agam ne yaptın sen buraya? Dur şuradan bir su clutch gelir mi? Yes! Su clutch. Bu köy güzeldi ama buradaki şey. Şu binayı göremedim ben. Dur bir dakika, Blok Ankara mı? Buna hemen girmeliyim. Nerede başladım ben? Oo, bayağı büyükmüş. Ama neden burada başladığımı anlamıyorum. Neyse. View. Allah'tan fall damage yemiyoruz bak. Oo, taht yapmış buraya. Ve çıkıyoruz. Oo, çok iyi. Bak bir de buraya Ankara yazmış. Helal olsun bu çocuğa. Like attım. Dur dakika, oradaki ne? Bir T N T mi görüyorum ben? Oo, bu villa benim olsun. Bu villa benim olsun aga. Aa, Nether portalı yapmış. Girilmiyor tabii ki ama en azından denemiş. O zaman sıradaki oyun. Ee, oyuna başladık ama benim elim neden böyle? Doğru düz bir el yapsaydınız ya. Bir de biraz fazla hızlı kırıyorum gibi. Neyse. Oğlum bu ne? Minecraft'ı mahvetmişsiniz ya. Düşüşlü mızrak. Ok. Tatar yayı. Bak Tatar yayı. Ciddi dedi. Ok. Şimdi bununla avlanmaya gidiyorum değil mi? Oğlum bu nasıl zırh? Bu nasıl zırh? Altın zırh mı? Böyle Tatar yayını çekiyorum böyle. Şuradaki ineğe bir yapıştırıyorum değil mi? Tatar yayı. Hayt koçum be. Oğlum. Bu kadar küçük ok mu olur lan? Bu oyunu kim yaptıysa Mojang ona hesabını soracağım. İnek sen neden mavisin? Oğlum.
Aha. Bununla ben saç tava yaparım ki. Bunun adı ne? Tütsüleme fırını. Hey koçum be. Bunu böyle pişiriyorsun değil mi? Of. Saç tava yapıp geliyorum. Metin giriyoruz. Kömür. Acaba nasıl bir şey? Kömür blok. Kömür. Oğlum bu daha çok granite benziyor. Aga niye yok? Ben mesela pişireceğim bunu. Pişiremiyorum. Bu kabul edilemez bir hata. Bu yüzden tavuğunuzu öldüreceğim Tatar yayıyla. Oğlum bu nasıl bir hitbox? Neyse sıradaki oyun. Evet, Craft Block, Craft Block Robo World'e giriyoruz arkadaşlar. Robo'nun ne anlam ne alaka olduğunu bilmiyorum. Sorgulamayın. Tamam aga, yeni dünya oluştur. Varsayılan oyun modu. Yaratıcı. Zorluk zor. Ayarları düzenleyeyim. Oğlum oyunda sadece oyun ve çok oyunculu var. Kaynak paketi açamıyorum. Oğlum bu nasıl oyun lan? Mojang size bunun hesabını soracak. Mojang bunun hesabını soracak. Tamam mı? Soracak. Hmm. Ne kadar kalitesiz bir oyun ya. Bu oyun en azından Minecraft'a benziyor ama kaynak paketleri falan denemeler yok. Yani bu yüzden bu oyuna on üzerinden bir beş verilir aga. Aha köy var. Köylülerin tipi değişik mi? Bakayım. Köylü aynı ama birazcık daha gerçekçi. Neyse sıradaki oyun. Bir dakika. O ne lan? Oğlum sen beni korkutmaya mı çalışıyorsun lan? Tövbe. Neyse sıradaki oyun. Bunlar morlaşmaya başladı. Sıradaki ve son oyun Crafty Lands. Karakterini seç diyor. Bunların hepsi tipsiz ama ben bunu seçeyim aga. Dünya yok ya. Hangi dünyaya gireceğim ben şimdi? Hepsi tipsiz bunların. Neyse ben bir tanesini seçeyim mesela. Bakıyorum. Aha bu. Yok ya da bu. Yok bu ya. Bu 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 bu. Bu çok iyi. Bir saniye bekle. İki saniye oldu ama aga. Aga. Heh tamam. Şimdi itemlerimizi... Oo, item mi var bunda da? Tamam, bunda ne yapıyoruz? Blok koyuyoruz. Buna ne yapıyoruz?
Oğlum bu itemler çok güçsüz yani. Etrafı yok eden falan var mı ya? Böyle. Oo, bir şey inşa eden var. E, iki saat beklememi söylüyor bu. Gok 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 diyerek oyun inşa ediyor. Oğlum burası nasıl bir yer ya? Oo, ben bunu sevdim bak, çok iyi patlatılıyor etraf. Etrafı kıracağım. Etrafı kıracağım. Evet, etrafı yok etme challenge. Yay. Aa, dünyanın altında lav varmış. Bana Minecraft'ın eski sürümlerini hatırlattı ya. Lava su eklersek ne olur? Lava su eklersek obsidian oluyormuş. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bye bye.